Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almayı başaran, emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni kararlarını sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz karamel yapım imzasını taşıyan bölümlerimizde kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağını konusu tüm seyirciler sabırsızlıkla yaman ve seherin aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.